Konak, 1800'lü yılların İngiltere'sinde, rüzgarlı bir tepede yükseliyordu. İçinde barındırdığı sırlarla dolu olan bu eski yapıda, hizmetçiler gündelik işlerinden arta kalan zamanlarını değerlendirmek için sık sık eğlence ararlardı. Bir gün, tavanda saklanan tozlu bir tahtayı keşfettiklerinde heyecanlandılar. Tahta, üzerindeki garip sembollerle dikkatlerini çekmişti. Hizmetçiler tahta üzerinde düşündüler, acaba bu buraya neden konmuş olabilir? Belki de eski sahiplerinden kalmıştı ya da konakta yaşanan korkutucu olayların bir hatırasıydı. Merakla tahtayı temizlemeye başladılar, her fırçalamada üzerindeki karanlık semboller daha belirgin hale geliyordu. Ancak bu sıradan bir nesne değildi, içlerinde bir huzursuzluk hissetmeye başladılar. Gece çöktüğünde, konaktaki hava aniden değişti. Rüzgar pencereleri döverken, hizmetçiler tahtanın etrafında toplanmıştı. Aralarındaki konuşmalar yerini sessizliğe bıraktı ve o an tahta sanki kendi iradesiyle canlanmaya başladı. Semboller parıldıyor ve gölgeler duvarlarda dans ediyordu. Hizmetçiler korkuyla birbirlerine baktı, bu tahta onlara sadece eğlence değil, aynı zamanda karanlık bir ruhun çağrısını da getirmişti. Korkunun doruk noktasına ulaştığı an geldiğinde, tahtadan gelen derin bir ses yankılanmaya başladı, "Kurban arıyorum." Hizmetçiler panik içinde kaçışmaya çalıştılar ama kapılar kilitlenmişti ve hiçbir çıkış yoktu. O an her biri kendi en derin korkularıyla yüzleşmek zorunda kaldı. Sonunda sabahın ilk ışıklarıyla birlikte sessizlik geri döndü. Tahta yine eski haline dönmüştü, ancak konakta artık bir şeyler değişmişti. Hizmetçilerden bazıları kaybolmuştu ve geriye kalanlar asla unutamayacakları bir deneyim yaşamışlardı. Tahtanın ne amaçla oraya bırakıldığı sorusu havada asılı kalırken, konağın karanlık geçmişi yeniden ortaya çıkmıştı. Konak yine yalnız kaldı ama artık içeride sakladığı sırlara başka gözlerle bakılıyordu. Hizmetçiler sadece eğlence ararken, karanlığın onlara neyi getirebileceğini bilmeden kendilerini tehlikenin ortasında bulmuşlardı.